Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Konusuz Bedwars beş sonunda geldi arkadaşlar. Dünkü videoya sekiz like geldi ve yüz altı görüntülenme oldu. En son gördüğüme göre daha bile artabilir şu an. Destekleriniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Videoya dokuz like gelirse Konusuz Bedwars altı gelecek ve mükemmel olacak. Edit yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar geldim. Bu arada arkadaşlar size bir müjdem var. Konusuz Bedwars serisi artık bitiyor. Yani Konusuz Bedwars altı gelecek. Ee, bu videodan sonra, yani bu videoya dokuz like üzeri gelirse Konusuz Bedwars altı gelecek ve Konusuz Bedwars altıyı çok güzel editleyeceğim. Çok komik olacak ve kısa bir video olacak. Zaten benim videolarım çok uzun değil. Hani dört beş dakika. Onu bile kısaltabilirim, o kadar söyleyeyim. Çok güzel bir video olacak dediğim gibi ve Konusuz Bedwars serisinin sonu olacak. Şöyle. Sonra görüşürüz. Bitti değil mi? Okey, güzel. Çok rahat, çok profesyonel, rahat olun arkadaşlar. Böyle böyle durumlarda rahat olun. Yan base'imizi eledik bak. Eleyemedik, evet. <laughs> Eleyemedik. Ama şimdi eleyeceğim. İzleyin arkadaşlar bak. Dur. Oğlum ben niye bunu öyle koyuyorum? Hı. Gel buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun kanka sen? Oo, o ne kanka? Ha, öyle mi olmuş? Gel buraya bas. Bana gelme lütfen ya. Bir T N T alalım yine. Ya benim kılıcım yok. O yüzden <laughs> her şeyin sebebi. Turuncuyu bir eleyelim artık. Ele. Elemek istiyorum. Jitter'a başvuracağım bu yüzden. Jitter'la da alamazsam kardeşim kendin kendine ele yani. Ben ne yapayım daha? Adam yok. Ha, elenmiş adam. Adam kendi kendine elemiş. Ama güzel güzel. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar öyle. Şöyle. Allah, ölüyorduk bak. Yine ölüyorduk nazar. Bu ne yapmış? Bir şey, ha, bir şeyler denemiş ama. Şunu aslında düşürebilir miyim? Düşürebilirim mi? Gel abi şimdi. Çok güzel, çok güzel, çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Şöyle setimizi de çektik. Öyle bunu da aldık. Bu maç bizde ya, rahat. Ama bu yeşilli biraz sıkıntılı. Onu bir almamız lazım. Çünkü ortaya gitti. Koydum, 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 güzel. Güzel. Şu yol üzerinden devam etmek istiyorum şöyle. Allah düşüyorduk Allah.
Gel buraya. Seni jitter'la alacağım. Görüşürüz. Arkadaş biraz erken döndü sanki hareket etmeye. Biraz. Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Artık bize dokunamayacaklar. Çok rahat, çok profesyonel. Gel buraya. Aldık, güzel. Arkadaşımızı aldık. Zaten bizim varmış onun da. Bunu direkt böyle almak istiyorum. Tamam, bunu da böyle koyup güzel. Hatta bunun yerine şunu alayım ben. Buraya koyayım. Böyle taklaya gelmeyelim arkadaşlar. Zaten oyun bitecek büyük ihtimalle birazdan. Çok hızlıca. Arkadaşlar bu arada ben de Turkuaz'ı elemeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi dokuz like üzeri gelirse Konusuz Bedwars'ın sonu olan Konusuz Bedwars altı gelecek ve bu seri bitecek. Artık konulu videolar gelmeye başlayacak. Algoritmayı topladık sonunda, yani şu an kendi kitleme sahip oldum yeniden. Bu yüzden çok mutluyum. Size de tekrardan tekrardan çok teşekkürler destekleriniz için. Şöyle hızlıca Turkuaz arkadaşımızı da eleyelim. Bura biraz sıkıntı olmuş. Turkuaz. Sakın bana gitme. Sana geleceğim çünkü. Sakın ola sakın bak. Bak sakın diyorum o kadar ya. Bak sakın diyorum gidiyor bak. Çocuk sulanmaz. Çocuk sulanmaz. O oradan zor çıkarsın gibi sanki Turkuaz. Ben de zor çıkıyorum. Ama aldım ben seni, merak etme. Tamam. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Öyle bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın.